Laura, I am Seyit.
Oh yes, I remember. My sweet seller. How you doing?
Yes, yes. Laura, yüzük yani your ring, ring.
Yeah, my ring is okay?
Okay, okay.
Great, bring it to me.
Sorry, what?
I am waiting for you in my hotel. So, please come. Come here with my ring. Understand?
Yes, yes, anladım.
Okay, see you, bye.
Kokusu ta dışarıya taştı. Oo nefis.
Leyla, ne işi var Hacer'in burada? Yası bitmemiş kadına iş mi yaptırıyorsun?
Vallahi kendi istedi hanımım. Tutturdu böreği ben yapacağım diye.
Oo nefis.
Bu böreği Hacer mi yaptı?
Evet.
Ellerin dert görmesin Hacer.
Siz sağ olun hanımım.
Bizde bir laf vardır. Sıfatı suretine vurmuş derler. Kalbinin güzelliği yüzünden belli. Allah gönlünün şifasını da tez zamanda versin. Versin ki seni hep böyle gülerken görelim.
Seyit'e söyleyeyim de öğle yemeğinde şu böreğe yetişsin.
Çocuğu işinden alakoyma. Böreğe de giderken götürürsün.
Yok yok gelsin. Dönerken beni de eve bırakır.
Tok evin aç kedisi bunlar.
Allah Allah. Dükkan cevap vermiyor.
E cebini ara.
Olacak şey değil. Cebi de kapalı.
Kızım bir işi çıkmıştır.
Bayan Laura siparişi sizin götürmenizi istiyor.
Niye? Ben size bıraksam siz verseniz kendisine.
Söyledim ama sizi istedi.
Beni mi?
Oda numarası 242.
Sağ ol. Laura. Laura.
I'm coming, just a second please. Hi.
Hi.
Where is my ring?
Your ring.
So, here is my finger. How did you find?
Good.
Very, very good.
No, no.
Don't panic. Relax. Relax.
Hayırlı işler Seyit Efendi.
Sağ ol.
Alo Seyit Efendi.
Ha? İdal, İdal hoş gelmişsin. Kusura bakma işe dalmıştım.
Gördüm gördüm. Bayağı iyi dalmışsın.
Ne dedin? Bir daha söyle bakayım.
Seyit beni aldatıyor Zeyno Ana.
Emin misin?
Utanmasam gömleğini getirecektim. Sanki kadının parfümüyle yıkanmış. Eve gelir gelmez ilk işi çıkarıp çamaşır sepetine atmak oldu. Önce aldırış etmedim ama sonra...
Kes bakayım ağlamayı.
Sonra şeytan dürttü işte.
Kadın kim biliyor musun?
Geçenlerde sana bahsettiğim turist kadın herhalde.
Peki, Seyit'e bir şey belli ettin mi?
O erkenden yattı. Ben sabaha kadar Zeyno Ana, sabaha kadar. <laughs>
Tamam Gül yüzlüm. Tamam.
Seyit niye bunu yaptı bana?
Dur bakalım. Önce şu işi iyice bir anlayalım.
Ben anlayacağımı anladım.
Bir de ben anlayayım.
O eve dönemem bir daha Zeyno Ana.
Bana bak. Döneceksin ve kimseye bir şey belli etmeyeceksin. Anladın mı? Eğer dediğin gibi ise
This is Nemo. Da, da. Monkey. Bak şu.
o haritadan kendine de bir yer beğen Seyit Efendi. Uzak bir yer olsun. Çok uzak.
Seyit, what happened? Who is that?
Konuşma! Kalk masadan! Kalk dedim! Sana ne yapmak lazım ha? Söyle, sana ne yapmak lazım?
Zeyno Ana ben...
Bana Zeyno Ana deme. Sakın! Sakın bir daha Zeyno Ana deme bana.
Efer beni gurbetiye.